I hear your cases every day in court.
Okay, what's that mean?
Go give me a ticket. Give me a ticket. I'm really irritated about this whole...
I just don't.
Go ahead and give me a ticket. Go ahead.
But why are you being like this to me? I've never done nothing to you in my whole life.
You just pulled me over for no reason.
Because you had your cell phone in your hand.
Yargıç Carter Williams, Batı Virginia Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra avukatlık ve savcılık görevlerinde bulundu. iki bin on altı yılında yargıç olarak seçilen Williams, toplumunda aktif bir figür olarak tanındı. Ancak iki bin yirmi bir yılında bir trafik durdurulması sırasında bir polis memuruyla yaşadığı tartışma ve yetkisini kötüye kullanma iddialarıyla gündeme geldi. Polis memuru Johnson, devriye gezerken bir sürücünün araba kullanırken telefon tuttuğunu fark etti. Bunun üzerine hemen polis ışıklarını açarak aracı durdurması için sinyal verdi.
What's the problem, young man?
How you doing, sir? The reason I'm stopping you.
I'm Judge Williams,
Adam, polis memurunu gördüğünde ilk sözleri "Ben Yargıç Williams" oldu. Bu ifade, mevkisini kullanarak polise gözdağı verme niyetini açıkça ortaya koyuyordu.
Gotcha.
and I don't... What? Why did you stop me?
You had your cell phone in your hand.
I had my phone like this.
Yeah.
I just lost it. I was just looking for it, pulled it up like this, was not on it.
Okay. Okay.
I just looked in the... Go up and look.
Okay, why,
Batı Virginia'da araç kullanırken elde taşınan bir cep telefonu kullanmak yasaktır. Ancak hakimin telefonu kullanmadığını, yalnızca elinde tuttuğunu ifade ettiği görülüyor.
Ask at the ice cream.
why are you screaming at me? You have your license, registration, proof of insurance?
Sir, I wasn't doing anything.
You have your license, registration, proof of insurance?
I wasn't doing anything wrong.
Okay. You have your license, registration, proof of insurance?
I'm not gonna give you my license registration. I wasn't doing anything.
You were doing something wrong. You cannot have a handheld.
I was. I had my phone just like this. I was not on my phone.
That is, you in West State of West Virginia, you cannot have a handheld cell phone.
And you all aren't ever on yours, right? You're never on yours. I drive by a lot of times and y'all are on yours. You're never on yours, right?
Okay, I don't understand why you're yelling at me.
You're never on yours.
Why are you yelling at me, sir?
I said, you're never on yours.
Why are you yelling at me? Okay, you have your information?
I'm not, I'm not yelling at you.
Yes, you have been. I've never raised my voice at you.
Let me tell you something. You all are on yours. I was not talking on mine.
If you read the code, the code says that if we're conducting official business, you can be on it.
Here. Take it.
I just don't know why you're yelling at me.
No, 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 not on official business.
Bu noktada polis memuru yargıca yasaları anladığını belirtti ve bir kanun uygulayıcının sorumluluğunu kavrayabilmesini umduğunu ifade etti. Ancak yargıç durdurulmuş olmanın verdiği öfkeyle oldukça sinirliydi.
Here.
Thank you, sir. I, what, what's, why are you uh, so uptight? Huh?
Go ahead and give me a ticket. Go ahead.
What's going on?
Give me a ticket.
Why are you so shaky? What's going on?
I'm irritated because you pulled me over for no reason.
You had your cell phone in your hand.
I picked up my cell phone because I had it lost.
Okay. You can't.
I pulled it up here and I was had my hand on it here to put it in here.
Okay.
That's what you saw.
You know the law, though. You know the law.
So what? What if I have a cup in my hand?
You, you can't have a cell phone in the state of West Virginia in your hand.
Good, give me a ticket then. Go write me a ticket.
I don't. Like, I just don't understand why you're.
Go give me a ticket. Write me a ticket.
And I'll take it up to the town office and I'll go to trial. Take, give me a ticket. Go ahead. It's ridiculous what you're doing.
How is it ridiculous that you had your cell phone in your hand?
Ridiculous. It's ridiculous. Because you, you all have yours. I've seen it many times. Y'all have yours, and you don't get pulled over. And it tell me, don't tell me it's on official business. I hear your cases every day in court.
Okay, what's that mean?
Go give me a ticket. Give me a ticket. Come on, give me a ticket. I'm really irritated about this whole...
I just don't.
Go ahead and give me a ticket. Go ahead.
But why are you being like this to me? I've never done nothing to you in my whole life.
You just pulled me over for no reason.
Because you had your cell phone in your hand.
Pulled me over for no reason. Give me a ticket then.
You had your cell phone. Okay.
Polis memuru, Yargıç Williams'ın ehliyet bilgilerini kontrol ettiğinde ehliyetinin neredeyse üç aydır süresinin dolmuş olduğunu tespit etti.
Lieutenant Mel.
Hello? Yes. No, I haven't even wrote it yet. I'm probably not gonna write it. Oh my God. Okay. Okay, well, he's literally just screaming at me and everything else. For no reason.
Polis memuru, Williams'a ceza yazmak üzereyken amirinden bir telefon aldı. Amiri, Yargıç Williams'ın kısa süre önce kendisini arayarak durdurulma sebebini şikayet ettiğini ve ceza yazılmamasını talep ettiğini iletti. Ayrıca memurdan durumu hoşgörüyle karşılamasını ve olayın büyütülmemesini rica etti.
Hello? Hello? Yeah. Uh, you can write me a ticket or not. I don't care. I'll take it up to town. We'll go to a trial, buddy. That's fine with me. And I tell you what, the next time I see any of you on the phone, I'm stopping right there and call the state police. Any of you.
Ceza yazıldığını öğrenen yargıç, öfkesinden adeta titriyordu.
This is how I had my phone. I reached down and got it under my seat. I pulled it up here and I was driving like this. I was not talking on it. You can look. You can look when you pulled me over. See whether I was on my phone.
Why are you being like this?
I'm being it because I've seen this crap enough, and I'm tired of it.
Here you go. Here's your license, registration, proof of insurance.
Give it to me. Let me have my license now.
Also, you need to go get your license up to date 'cause they're expired, okay?
Next time I see you,
Ceza makbuzunu aldıktan sonra memurun talimatını dahi beklemeden aracını çalıştırarak hızla olay yerinden uzaklaştı. Olay gecesi Yargıç Williams, konuyu burada bırakmak yerine kişisel cep telefonunu kullanarak doğrudan Moorefield polis şefini aradı. Telefon görüşmesinde memurla yaşadığı gerginliği uzun uzun anlattı.
ve memurun davranışlarını eleştirerek şikayetlerini dile getirdi. Hatta bir polis memurunu araç kullanırken telefonla görmesi durumunda durumu eyalet polisine taşıyacağını açıkça ifade etti. Şef ise bu tür konular için mesai saatleri dışında aranmaktan rahatsız olduğunu belirtti ve konuşmayı kısa keserek görüşmeyi sonlandırdı. Aynı akşam Yargıç Williams bu kez de o bölgenin eski polis şefine ulaşarak şikayetlerini sürdürdü. Görüşme sırasında polis departmanının genel yapısını ve özellikle memurun davranışlarını sert bir şekilde eleştirdi. Daha da ileri giderek gelecekte bu departmanla ilgili davalarda farklı bir yaklaşım sergileyebileceğine dair üstü kapalı bir mesaj verdi. Bununla da yetinmeyen Yargıç Williams, aynı akşam şehrin belediye başkanını evinde ziyaret etti. Görüşme sırasında polisin düzensiz uygulamalarından duyduğu rahatsızlığı dile getirdi ve belediye başkanından bu konuda harekete geçerek adalet sağlamasını talep etti. Ertesi gün olayın vücut kamerası görüntülerini izleyen bölge savcısı devreye girdi ve konuyu Yargı Soruşturma Komisyonu'na taşıdı. Yapılan detaylı soruşturmada Williams'ın olaydan önceki üç ay içinde emniyet kemeri takmama, araç kaydını yenilememe ve dur işaretine uymama gibi ihlaller nedeniyle üç kez durdurulduğu ancak hiçbir ceza almadığı ortaya çıktı. iki bin yirmi ikide Yargı Soruşturma Komisyonu Williams hakkında nihai kararını açıkladı. Bu durum, bir yargıcın yargı kurallarını ihlal etmesine dair çarpıcı bir örnek olarak değerlendirildi. Williams, trafik durdurulması sırasında yetkisini kötüye kullanarak birçok yerel yetkiliyi aradığı gerekçesiyle kamuoyunun yargı sistemine olan güvenini zedelemekle suçlandı. Sonuç olarak Williams altı ay süreyle maaşsız görevden uzaklaştırıldı, beş bin dolar para cezasına çarptırıldı ve resmen kınandı. Ayrıca kendisinin artık ceza davalarına bakmama ve Moorefield Polis Departmanı ile ilgili davalarda yer almama kararı alındı. Bu olayın vücut kamerası görüntüleri yayımlandığında birçok Amerikalı, polislerin Williams'ın kibirli tavırlarıyla baş etmek zorunda kalmasını eleştirdi. Sosyal medyada diğer sürücülere uygulanan prosedürlerin neden Williams için de uygulanmadığı, örneğin aracında uyuşturucu ya da silah bulunup bulunmadığının neden sorgulanmadığı sıklıkla gündeme geldi. Williams'ın geçmişte birçok kez durdurulmasına rağmen hiç ceza almamış olması hem haber sitelerinde hem de kamuoyunda geniş yankı uyandırarak yoğun tartışmalara neden oldu.